Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly gerçekten işe yarıyor mu diye merak ediyorsunuz. İngilizce öğrenmek istediğiniz için doğru platformu araştırmanız çok doğal ve siz de benim gibi acaba bu platform gerçekten faydalı mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Cambly'nin reklamları çok çekici ve vaatleri daha da büyük. Ana dili İngilizce olan eğitmenlerle istediğiniz zaman konuşma pratiği yapma imkanı sunuyorlar, evet. Ancak bazı önemli soruları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bir platformun size ne kadar fayda sağlayacağını anlamak için sadece reklamları değil, gerçek kullanıcı yorumlarını ve deneyimleri de incelemeniz gerektiğini düşünüyorum. Cambly'nin kullanıcı yorumlarını incelediğimde bazı önemli endişelere rastladım. Örneğin, Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz. Bu durum, öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabilir. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamayabilir ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Dersler size özel değildir ve bu da verimliliğinizi azaltabilir. Ayrıca sürekli olarak kendiniz ders planlamak ve uygun bir eğitmen bulmak zorunda kalmak zaman alıcı ve stresli bir süreç olabilir. Dersleri erteleme veya tamamen kaçırma riskiniz de artar. Bu da motivasyonunuzu düşürebilir ve İngilizce öğrenme hevesinizi kırabilir. Cambly sadece derslere odaklanıyor. Oysa İngilizce öğrenmek sadece konuşma pratiğinden ibaret değil. Motivasyon, destek ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme planı da çok önemli. Cambly'de bu unsurlar genellikle göz ardı ediliyor ve bu da öğrencilerin yalnız ve desteksiz hissetmesine neden olabiliyor. Peki, gerçekten etkili ve destekleyici bir İngilizce öğrenme deneyimi mi arıyorsunuz? O zaman size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren, size uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'de gerçekten etkili bir şekilde İngilizce öğrenmek zor olabilir ama Konuşarak Öğren ile bu mümkün. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.